Elazığ'da çocukluk hayali olan bir orman oluşturmak için kolları sıvayan yetmiş dört yaşındaki İsmail Yılmaz, çorak arazideki taşları tek tek toplayıp önce kule yaptı, sonrasında alanda onlarca fidanı toprakla buluşturdu. Taşlık tepeyi tek başına bir ayda dümdüz ederek fidanlık alana çeviren dört çocuk ve on torun sahibi İsmail Dede, bu süre zarfında yaklaşık on beş kilogram vermesine rağmen yılmadan fidanları toprakla buluşturdu.
Doğrusu çok duygulandım. Ee, İsmail amcamızın yaşı malum yetmiş altı. Ee, yetmiş altı yaşında olmasına rağmen gelmiş burada doğayla iç içe.
Özlem duyduğu köy hayatını şehir ortasına taşıyan İsmail Dede'yi ilk ziyaret edense Elazığ Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner oldu.
Amcamız buradaki bu taşlık, yüzeysel taşlıkları toplamış, kendi çapında fidan dikmiş ve orada haber linkinizde şunu gördüm. İşte bana fidan verilirse ben buraları ağaçlandırırım demişlerdi. Biz e, kurum olarak, e, bölge müdürlüğü olarak, fidanlık müdürlüğü olarak kayıtsız kalmadık. E, İsmail amcamızın e, bu isteğini yerine getirelim istedik.
Taşlık araziyi tek başına temizleyen İsmail Yılmaz ise destekleri için Çetiner'e teşekkür etti.
Allah tabii bizi, Cenab-ı Allah bizi devletsiz milletsiz etmesin. Büyüklerimiz olmasa bir şeyimiz olmaz inşallah Allah'ın izniyle. Yani her, her şeye yardımcı olmak faydalıdır. Bizim her herkes için faydalı. beş yüz tane de fidan getirmiş bize. Allah peygamber yine razı olsun.